Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan iki elektrik dağıtım şirketi, AKEDAŞ ve UEDAŞ'a ağır ceza. Kurul, depolama yatırımları ve lisanssız elektrik üretimine yönelik yatırımcılara karşı sorumluluğunu yerine getirmeyen ve hak kaybına sebep olan AKEDAŞ ve UEDAŞ'a toplamda yüz doksan bir milyon Türk lirası ceza kesti. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, depolama yatırımları ve lisanssız elektrik üretimi Türkiye'nin enerjisi için hayati önem taşıyor. Biz Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu olarak daha fazla yerli ve yenilenebilir enerji için, daha fazla yatırım için üzerimize düşeni hızla yerine getirirken, dağıtım şirketlerinin ağır davranma, farklı hesapların içine girme lüksü olamaz. Kimsenin yatırımcıyı yanıltmaya, oyalamaya, daha da önemlisi Türkiye'nin enerjideki yükselişini akamete uğratmaya hakkı yok. Bu süreçte sorumluluğunu yerine getirmeyen, düzenlemelerimize aykırı davranan, yatırımcının önünü açmayan, hak kaybına sebep olan dağıtım şirketleri bedelini ağır öder. Ben bu cezanın ilk ve son olacağını umuyorum. Sadece enerji sektörüne değil Türkiye ekonomisine de büyük katkı vermesi beklenen depolamalı R E S G E S yatırımlarına yönelik çalışmalar sürüyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından, depolamalı elektrik üretim tesisi kurulması amacıyla yapılan başvurulardan toplam otuz bin altı yüz seksen sekiz megawatt elektrik gücündeki altı yüz on üç adet projeye ön lisans verildi. Verilen ön lisansların on altı bin yedi yüz dört M I gücündeki iki yüz otuz altı adedinin R E S projesi, on üç bin dokuz yüz seksen dört megawatt elektrik gücündeki üç yüz yetmiş yedi adedi ise G E S projesi. Bu ön lisansların karşılığı olarak sahada kırk milyar dolar düzeyinde yatırım yapılması bekleniyor. Depolamalı R E S G E S yatırımlarının yanı sıra lisanssız elektrik üretimi de hem Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynaklarından azami düzeyde yararlanabilmesi için hem de öz tüketimini kendi elektriğini üreterek karşılama imkanına sahip herkes için büyük önem taşıyor. Bu kapsamda ön lisans başvurularına yönelik T H tarafından gerekli kapasite tahsisleri gerçekleştirildi. Ayrıca bu başvurulardan tesis kurulu gücü elli megawatt elektrikin altında olan başvurular için de ilgili projenin yer aldığı şehre göre dağıtım şirketlerinden bağlantı görüşü istendi. Dağıtım şirketleri tarafından oluşturulan bağlantı görüşlerinin T H tarafından uygun bulunması halinde tesis kurulu gücü elli megawatt elektrikin altında olan başvuruların dağıtım şirketlerince uygun bulunan trafo merkezlerine bağlanması sağlanıyor. Böylece planlanan yatırımların da hızla sahaya yansıması, enerji arz güvenliği ile yerli ve yenilenebilir enerji kapasitesine katkı sağlaması hedefleniyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, depolamalı elektrik üretim tesisi kurmak amacıyla ön lisans başvurusu alınmasına ilişkin süreçte iki dağıtım şirketinin bağlantı görüşlerini oluştururken mevzuata aykırı davrandığını tespit etti. AKEDAŞ Elektrik Dağıtım Şirketi'nin depolamalı ön lisans başvuruları için dağıtım hattı kapasitesinin uygun olmaması gerekçesiyle olumsuz görüş oluşturmasına rağmen eşzamanlı olarak lisanssız projeler için kapasite tahsisi yaptığı belirlendi. AKEDAŞ tarafından yapılan bu işlem için şirkete yüz yetmiş üç milyon Türk lirası tutarında idari para cezası yaptırımı uygulandı.
Uludağ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin, U E D A Ş, de, başvurular hakkında bağlantı görüşleri oluştururken trafo merkezlerinde kapasite olmasına rağmen daha önce bildirilen başvurulara olumsuz, daha sonra bildirilenlere olumlu bağlantı görüşü oluşturduğu tespit edildi. U E D A Ş tarafından yapılan mevzuata aykırı bu işlem için şirkete Elektrik Piyasası Kanunu'nun on altı N C I maddesi uyarınca on sekiz milyon Türk Lirası tutarında idari para cezası yaptırımı uygulandı. Ayrıca iki şirketin uygulamaları sonucu hak kaybına uğrayan başvuru sahiplerine ilişkin gerekli düzeltmeler de yapıldı. Konuyu değerlendiren Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, bu cezanın dağıtım şirketleri için önemli bir ders niteliği taşıması gerektiğini belirterek, nasıl ki tüketici hakları konusunda azami hassasiyeti gösteriyorsak, Türkiye'nin enerjisini yükseltesek, özellikle de yenilenebilir enerji kaynaklarımızı kullanarak ülkemizin gücüne güç katacak her yatırımın hayata geçirilmesini dikkatle takip ediyoruz, dedi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun belirlediği kurallara titizlikle uyulmasının ve yeni yatırımların hızla sahaya yansıtılması için dağıtım şirketlerinin üzerine düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirmesinin önemine dikkat çeken Yılmaz şunları söyledi. Depolama yatırımları ve lisanssız elektrik üretimi Türkiye'nin enerjisi için hayati önem taşıyor. Biz Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu olarak daha fazla yerli ve yenilenebilir enerji için, daha fazla yatırım için üzerimize düşeni hızla yerine getirirken, dağıtım şirketlerinin ağır davranma, farklı hesapların içine girme lüksü olamaz. Kimsenin yatırımcıyı yanıltmaya, oyalamaya, daha da önemlisi Türkiye'nin enerjideki yükselişini akamete uğratmaya hakkı yok. Bu süreçte sorumluluğunu yerine getirmeyen, düzenlemelerimize aykırı davranan, yatırımcının önünü açmayan, hak kaybına sebep olan dağıtım şirketleri bedelini ağır öder. Ben bu cezanın ilk ve son olacağını umuyorum, dedi.